yedi yüz otuz tane hizmet fazlası araç olduğunu ve bunu Yenikapı'da sergilendiğini söylüyor, söylüyorsunuz. Bize diyoruz ki, ben de diyorum ki yedi yüz otuz tane fazla araç varsa siz Temmuz ayında dokuz yüz doksan yedi tane araç ihalesine niye çıktınız? İki.
Bundan haberiniz var mıydı Murat Bey?
Hayır, bir şey daha söyleyeceğim.
Hayır, ben ihaleye çıkıldığını ama ihalenin, ihalenin iptal edildiğini.
Hayır, geleceğim ona. İptal edilen ihaleye de geleceğim.
İptal edildi.
Bu iptal edilmemiş.
Bir, bir saniye olursa. Hayır hayır. İptal edilmeyen ya. İki.
Alındı mı yani?
Alın, tabii tabii bu sözleşme imzalandı iki Ağustos'ta.
Mahmut Bey bir izin verin lütfen.
Şimdi belki bin yedi yüze
Ama
Araç alındı mı alınmadı mı?
tamamlamış.
tamamlamam lazım. Üç, üç ayrı ihale var.
Hayır, bu çok önemli. Ya çok çarpıcı bir şey söylüyorsunuz.
Buyurun.
Bir dakika, öyle hani hızla geçilecek bir şey değil.
Evet. Buyurun.
Şimdi bu ihale sonucu alınması gereken dokuz yüz doksan küsür araç İmamoğlu yönetimi tarafından alındı mı?
Evet.
Belediyeye geldi mi?
İhalesi yapıldı, sözleşmesi imzalandı. Teslim alıp alınmadığını belediye sormak lazım.
Her an teslim alınabilir. Bitti iş diyorsun.
Belki de alınmıştır. Bitmiş, sözleşme imzalanmış.
Ya, bir,
İhaleye çıkmış.
Kimle? Yani ne zaman onları bize bir
e, Murat Bey şunu bir e,
Firma burada.
görsek iyi olacak.
Yani ben şey Temmuz...
teyit edebilir misiniz lütfen e, bu bilgiyi?
Ben
Çünkü bu önemli bir bilgi. E,
ya tabii şimdi
Sen, sen bir bilgi daha vereyim. Daha önemli bir bilgi paylaşayım.
ya bu, bir dakika şunu
biz bunu
Bunun devamı gelecek yani.
göster. Yani tartış... Önay Hanım, sizin var mı bilginiz bu konuyla ilgili?
Hayır. <clears throat> Yok.
Peki.
Ama ben şunu söyledim biraz evvel Ahmet Bey.
yani
Bir komisyon kuruldu orada. O komisyon yalnızca bunları değil, onları da inceleyerek bir karara varacak. Yani arkadaşımız burada anlatıyor, elinde belgeler var, biz görmüyoruz orada ne yazıyor ne yazmıyor bilmiyoruz. Ama biz açılan bir ihalenin iptal edildiğini biliyoruz.
Ona da geleceğim. Eğer Sayın Hakan müsaade edersen çok böyle araya girmiş olmayayım. Bu birincisi.
E bunlara komisyon karar verecek zaten.
Hayır, bu, hayır, bu birincisi.
Hakikaten öyle mi değil mi diye.
İki.
Yok, yapılmış bitmiş ihale.
Hayır, bu bitmiş, sözleşmesi imzalanmış dokuz yüz doksan yedi araçtan bahsediyor.
ihaleye ne zaman çıkılmış?
Temmuz ayında çıkılmış.
Ya bu zaten dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanuna göre olmuş.
Ben ben ihale nasıl olduğunu onunla ilgili bir şey tartışmıyorum.
Yani bakın burada
Aynı firmadan
Ben
şey de olabilir.
mı almışlar bunu?
dokuz yüz doksan yedi tane aracın alındığını söylüyorum.
Yani biz biz belediyeyi
Aynı firmadan mı alınmış?
Ya o firması firması bilmem ben.
yirmi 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 dört Haziran'da aldık.
Bakın Murat Bey bir şey söylüyor.
Değil. Evet.
Bakın biz belediyeyi yirmi dört Haziran'da aldık. Oradaki bürokratlar o ihaleye çıkım tarihleri geriye giderek bakıldığında çok daha öncesinden başlayan bir süreç olması çok muhtemel.
iki Ağustos'ta sözleşme.
Bakın sözleşme iki Ağustos'ta imzalıyorsanız eğer
İhale tarihi.
İhale tarihi
ihale tarihi, bakın bir dakika bir dakika bir
Arkadaşlar bu ciddi bir ihale. dokuz yüz doksan yedi
Kimin
dakika bir
araçtan bahsediyor.
imzası var ihalede?
saniye bir saniye.
İhalede yetkili, burada İSKİ vermekte orada.
Yetkili yani Sayın Hakan,
İSKİ Genel Müdürlüğü'nde yetkili.
ne zaman çıkılmış ihale?
Sayın Hakan bu, bu konunun altını çizmek istiyorum bir daha.
Temmuz Temmuz.
Ya ben
Bir ihalenin, ben, bir ihalenin
Tamam.
Ahmet
izninizle bir ihalenin iki Ağustos tamam canım.
Yeni çıkan bir ihaleden bahsedeyim o zaman. İkinci bir ihaleden bahsedeyim Murat Bey.
Bir ihalenin iki Ağustos'ta imzalanabilmesi için bunun bir tekliflerin değerlendirilmesi süreci var. İhalenin e, şartnamesinin süreçleri var. Teminat yatırılma süreçleri var. E, duyurulması var.
Duyurulması var.
Beklenmesi gereken yasal süreler var. Dolayısıyla iki Ağustos ihalesinin mutlaka aylar öncesinden çıkılmış olması gerekir.
Yani AK Parti yönetimi yap.
Elbette canım, başka türlü olabilir mi? Yani iki
Tamam.
Mahmut Bey,
Devam edeyim,
Ağustos'ta
hayır
devam edeyim.
yani devam etmeyin burada.
devam etmeyin, buna cevap verin.
Tamam, cevap vereceğim.
Burada devam etmeyin.
Bir saniye.
O ihale, bakın ben size şimdi elinizde iki tane belge getiriyorsunuz, bilmiyoruz. Biz sonuçta kamuoyunu takip eden insanlarız. Ben Büyükşehir Belediyesi'nin hesap işleri uzmanı olarak gelmedim buraya. Ama siz şimdi bir ihale belgesiyle geldiğinizi söylüyorsunuz. Ve diyorsunuz ki bu lüzumsuz yere kendileri araç alır iken Tuttular bizim aldığımız araçları teşhir ettiler diyorsunuz. İddianız bu. Ben de diyorum ki ihalenin eğer pahalı yapıldığını iddia ediyorsanız ihalenin nasıl yapıldığını bana söylemeniz lazım. Bilmiyorsunuz. Açık teklifle mi?
Araçların sayılarını söylüyorum. dokuz yüz doksan yedi araç.
Ya zaten bu dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanuna göre yapılmış.
Eksiltmeyle mi? Şeyle mi? Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Yani tamam mı?
dokuz yüz doksan yedi araç diyorum.
Kanuni değil ki asıl mesele.
Geri gelin. Ne zaman ihale açılmış?
Hayır hayır.
Kanunla ne alakası var hocam?
İhale,
Var.
Mesele o değil ki.
ihale, lütfen
İki,
Bir, bir dakika.
bu sorum, bu
iki Ağustos.
Kanuna ya.
sorum, bu sorum,
Size söz vereceğim, bir dakika.
Evet.
bu sorum güme gitmesin. Bu ihale ne zaman başlamış kardeşim? Elinizdeki belgede o yazıyordur, söyleyin.
Ya bizim burada bütün tartışmamız belediyenin kaynaklarının israf edilip edilmediği değil.
Elimdeki belgede çok açık.
Ya el, elbette ya şimdi
İddiasını ortaya koyan ispat eder. Edebilirse
Arkadaşlar bakın.
ne zaman başlamış o ihalede süreç?
Sayın İmamoğlu edecek. Yani sizin
Bu, bu ihale bu ihale iki Ağustos iki bin on dokuzda sözleşmesi imzalanmış.
Ne zaman çıkılmış ihaleye? İmza edilmiş. Ne zaman çıkılmış?
değil değil. İhale ne zaman yapılır?
O belgede yazıyordur.
Bir şey daha yap. Ay bir saniye. E, devam edeyim arkadaşlar.
O belgede yazması lazım.
Peki ihaleye ne zaman çıkarsa çıksın.
Müsaade et. Müsaade et, devam et. Çıksın sonuçta siz imzalıyorsunuz.
Ben iki Ağustos'ta
İhale çıkan kim?
İmzalama canım. İmzalayan.
belediye yönetimindeyim.
Mecbur mu?
Ne yapıyorsun
E
Siz çıktınız
kardeşim bu
mecbursun ya.
ihale tabii.
araçları ne?
İhaleyi kazanmışsa ne yapacak?
Yok.
Bakın belki
Olur mu?
dokuz yüz doksan yedi araç.
ödemeler
Edemez misin?
Ya öyle şey iptal edersiniz.
İptal edersin ya.
E, bir
ödemeler yapıldı
Zarar ziyanı
dakika
belki.
ister olur böyle.
arkadaşlar.
Hayır, iptal ettiğiniz ihale de var. Ona da geleceğiz.
İhale
Ya
Bak iptal eden ihale var.
Şartları
tekrar ediyorum.
Bakın Sayın Hakan bir şey daha
varsa edersin öyle. İhale
O zaman bir saniye.
söyleyeyim.
Hayır hayır.
Yaşar Hocam bir
Sayın Hakan.
Bir saniye.
Yok yok hayır.
siz neye isyan ediyorsunuz?
Bir dakika, bir şey daha var.
Sayın Hakan.
Çok önemli bir şey daha var.
Yeni çıkan bir araç ihalesi daha var.
Eğer o ihalede bakın tam tam bir şey daha yeri geldi.
Onu, onu paylaşayım.
Şimdi bir ihale eğer daha başlamış yürüyor iken fark ederseniz o ihaleyi iptal edebilirsiniz. Ama ihale bitmiş edemezsiniz.
Bitmişse se edemezsiniz. Yani ihale
Tamam şimdi bu, bu
Ve
Sözleşme imzalamak
bir
varsayalım böyle.
teminat bir dakika bir cümle
Mahmut Bey bir
Bir saniye.
Sayın Hakan
ara verin.
Bir dakika, bir dakika.
bir cümle daha yok yok bir cümle daha bir cümle çok değil. Hani dediniz ya bu hizmet araçları nerededir diye.
iki Ağustos hocam.
Şimdi parası ödenmiş, alınmış hizmet aracını sahibine geri iade edemezsiniz hemen.
Tabii. Temmuz. Abi önemli değil.
Peki.
O çünkü o da cayma anlamına gelir. Yani aynen bu iki Ağustos ihalesi gibi.
Peki. Çok iyi anladım.
Ee, ihale tarihi on altı Temmuz Sayın Hakan.
on altı Temmuz.
Evet, on altı Temmuz'da ihale.
İhale tarihi, başlangıç
on altı Temmuz.
E, iki, iki, ya, e, ihale kim yapıyor Allah aşkına ya?
tarihi, ihale ne zaman açılmış? İhale ne zaman açılmış? Onu söyleyin bana.
Ama ihaleyi iptal edebilir dedim.
Mevcut yönetim yapıyor ihaleyi.
Yani
İhaleyi iptal edersiniz.
Yani on altı Temmuz. Bir şey daha söyleyeyim hocam, kusura bakmayın.
Şimdi yani
İkinci bir ihale daha var.
Ha, bir, bir, bir şey söylesin sonra anlatın.
Bunu tamam.
Size döneceğim tekrar.
Çünkü yeni ihale çıktıkları bir araç ihalesi var.
şimdi bakın
Ondan bahsedeceğim.
O kaç araçlık?
O da dört yüz yirmi bir araçlık altı e, Ağustos'ta.
hangi gerekçeyle çıkıyor? Ne
Yani siz,
Ya, ya hizmet aracı bunların tamamı.
aracı bunlar? Yani işte
yani siz,
Bunlar hizmet aracı.
o, oraya gelen araçlar gitmiyor.
siz şunu mu iddia ediyorsunuz? Ekrem İmamoğlu gelir gelmez on beş gün içerisinde
O, ondan, ona benzer araç.
İstanbul İstanbul Belediyesi yirmi milyonluk
ben belediyeye bin tane araç alayım da hemen imzalayayım dedi. Bunu mu iddia ediyorsunuz?
Şu, şunda, şu andaki dört yüz yirmi bir araç ihalesine ne diyeceksiniz?
değil, değil. Ama bak karıştırıyorsun.
Belediye, belediye
Bak şu anda yeni
Sözleşmeyi imzalamış.
belli bir işlemleri yürüyorken olmuş işlemler olabilir ama tekrar bakmak lazım onlara tabii.
sözleşmeyi imzalamış. İhaleyi yapmış.
Do- doğruluk payı
Peki Yaşar Hocam.
Araçların niteliklerine de
tartışılır.
Bir dakika, bir dakika
bak.
Belki tatile çıktığında
arkadaşlar.
Her şeyine bakmak lazım.
Hemen söyleyin söyleyeceğinizi.
şimdi bak tamam.
Çünkü genel bir değerlendirme vereceğim. Ee,
Ha.
Şimdi bakın bir, bir yığın mantık hatası da var. Şimdi bu ihalenin daha önce başlayıp e, elleri kolları bağlanarak yapılmış olduğu ima ediliyorsa yeri göğü inletirim ben.
Hayır. on altı Temmuz'da yapılmış ihale.
Yeri göğü inletirim.
Aynen öyle.
Oraya ben gece, sabah, akşam neyse araç çekmekten önce bakın bunu bizi zorladılar.
İptal edelim. Değil mi?
Bu ihaleyi, bu süreci başlattılar. Ben bu ihaleyi iptal de edemiyorum. Ey e, İstanbul halk. Tamam. Bunu söyleyen bir ses yok.
Şimdi ya kelime oyunu yapmayalım.
Ya.
İkincisi, belediye başkanı oldunuz Ahmet Bey. İlk işiniz nedir? İhtiyaç, bunlar da ihtiyaç. Bir şey demiyorum, ihtiyaçtır belki.
Tabii ihtiyaç da olabilir.
Elbette yasal ihale yollarla girilmiştir. Bunlar, bunlar hepsi hak. Ne yaparım? Elimde ne var? Bir ona bakarım. Kullanabileceklerimin, bir de onların şartlarına bakarım. Yine iddialar o ki bin iki yüz bin dört yüz liralık bir aylık kiralama bedeli karşılığında alınmış araçlar onlar.
Evet.
Peki Sayın Hacı Salihoğlu, sizde hayır, sizde belge olsa bir hafta bekleyip akşam bir program mı beklersin açıklamak için?
Dur bitireyim bir dakika. Dinledim, çok dinledim. Bir saniye, hiç araya girmeyin. Hayır girmeyin. Girmeyin, girmeyin bir saniye. Ard, ardından üç bin dört yüz küsürlük bir ihaleyi tercih etmem. Bunu bana eğer zorluyorsa o süreç, bunun içinde yeri göğü inletirim. Elimdeki araçlar, ihtiyaç olanları tespit ederim. Ona göre yönelirim. Şimdi dolayısıyla burada çok açık bir şekilde